Altyazı <laughs> M.K. <laughs> bir adamdan geldi. Bir adamdan geldi. O dedi bağında geldi. Ele geçirmeye. Bunlar Urgandan gelmişler. Taburay veriyor oradan buraya. Dostlarım biliyorum. Bunlar da diye şey veriyor. Oradan tek. O niye böyle lazım? Ne oldu? ولا بيصير بلال بطن جاني بيصير فكران قنواته صادقت انو هناك يجي كل اولادها Ama patansiyel bir şorur. O doğru doğru. Para para. Şemiye para çıkıyor. Az da şerap. 3'e 1.